Şimdi bir deney yapacağız. Elimde solar paneller var küçük. on dokuz santime yaklaşık yirmi santim falan boyunda, on dokuz santim boyunda. Bir tane beş bin, bir tane de on binlik powerbank getirdim. İkisini de ayrı ayrı güneşin altına bırakacağım birkaç saat boyunca gidene kadar. Bakalım hangisi ne kadar şarj alacak. Şöyle basit bir deneme yapalım. İlerleyen günlerde daha kuvvetli bir deneme yaparız. Evet, ikisini de taktık efendim. Bir tanesi bu. Şu on binliği besliyor. Şu da beş binliği besliyor. Şunun üzerinde reklam vardı. O görünmesin diye kapattım. Yakından göstereyim efendim. Bakın görecek misiniz? Şu anda şarj alıyor. Şu, tam şu parmağımın ucunda ışık yanıp yanıp sönüyor. Umarım görmüşsünüzdür. Şunun ışığı çok küçük. Ben bile göremiyorum. Ee, onun için hiç görüntüye dalmaya gerek yok. Bunları böyle birkaç saat boyunca bırakacağım. on binlik ve beş binlik. Şu on binlik, şu beş binlik mavi olan. Solar panellerimiz aynı ebatta. Birkaç saat boyunca bakalım ne kadar şarj alacaklar denemiş olacağız. üç saat oldu. Bakalım bataryalarımızda bir gelişme var mı? Şuna bakayım. Bu halen birinci kademe ışık yanıp yanıp sönüyor. İkiye bile geçmemiş. Bu da demek oluyor ki akşama kadar anca bir veya iki kademe şarj yapar diye düşünüyorum. İlerleyen günlerde daha detaylı kayıt alacağız inşallah. Bu arada güneş panellerini arabanın üzerine koydum. Yarım saattir, yirmi dakikadır burada. Biraz gelişme var sanki. Gidip şu yolumu açayım, arabanın yolunu açmaya çalışayım. Bu biraz da yarım saat, kırk beş dakika daha şarj olsun. Sonrasında, sonrasında gidelim inşallah. Bu arada bunlara da bakalım. Ama kaç? Karanlık yerde bakayım. on binlik. Şu beş binliğe bir bakayım ne durumda. Bunlar birkaç defa uçtu. Geldim baktım üzerine koydum ama yine uçmuştu. Şöyle bakalım nerede yanıyor. Evet. Halen bir de yanıyor. İki gibi gelmişti bana on beş yirmi dakika önce ama neyse efendim. Yani uzun sürede hayat kurtarır. Akşama kadar bir beş bin amper, beş bin amperlik bataryayı doldurursa telefonlarınızı veyahut da başka cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Şimdi arabaya binelim. Yolumuza devam edelim inşallah.
Evet, şimdi eve geldik. Powerbanklara bakalım. Orada gün ışığında tam göremiyorduk. üç dört saat kaldı. Evet, iki çubuk olmuş. Bir çubuktaydı, bir kademe dolmuş. Yani işe yaramış. Güzel. Şuna bakalım. Bu da, bu da iki tane yanıyor. Evet, görüyorsunuz. İki tane yanıyor. Evet, birer kademe doldurmuş bunları. Bir güzel gelişme. Şimdi oraya bir aparat bağlayıp iki güneş panelini birbirine paralel bağlayıp bir powerbank'ı doldurmaya, yani hızı iki katına çıkarmaya çalışacağım. Gücü iki katına çıkarmaya çalışacağım. Bunu da videomuza ekleyelim inşallah.